Annem bu ikisini görünce evde bir de Angel, bir de ben. Hadi inin. Yavaş gel. Chanel. Gel kızım, korkma. Hop yap. Şile bekle. Korkuyor musun? Gel kızım, korkma sen. Hayır. Beni bekleyeceksiniz. Bekleyin beni. Bekleyin beni. Gelin. Yürüyün benimle. Aferin. Aferin. Heh. Bak bak bak. Yürüyün. Gel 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 gel. Chanel. Kızım. Gel. Gel kızım. Nursel abla.
Ha, buyur Aydın.
Bak.
Şila nerede? Şey, e, Şila demişim.
Şey, Angel içeride.
E, dedim tıraşa mı gitti?
Neydi bizimki?
Gel.
Bak.
Ne kadar küçük.
Bak.
Merhaba.
Ay bak.
Ay çok tatlı.
Bir bak ikincisi gel bak bu bak.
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 Yalnız bu Şelale teyzeyi ısıran, dikkat et, fazla yanaşma.
Yok.
Yok yok.
Bunun adı ne?
Chanel.
Şenel, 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 Şenel.
Chanel. Gördün mü benim şey?
<laughs>
Maşallah, maşallah.
Böyle yap, küçük küçük yap ona, küçük küçük yap.
Kuzu, kuzu.
Küçük yap. Küçük küçük yap ona bak. Ne güzel.
Kuzu.
Anne ama ablam nerede benim?
O da burada bak.
Ama görmüyorum.
Bak ayağına dikkat et, ayağına.